İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Büyükada'daydı. Bugün ada sakinleri sokakların kirli ve temizlik işlemlerinin yetersiz olması nedeniyle İmamoğlu'na tepki gösterdiler efendim. İşte o anlar.
Siz geleceğiniz zaman demek ki ada temizlendi. Ama ben bu adada yaşıyorum ve ada temiz değil. Dört kişi koca ada. Siz düşünün.
Ada temizlenmiyor dedi, Ekrem İmamoğlu'na işte böyle tepki gösterdi.
Dedim ki neden temizlenmiyor? Verdiği cevap şu oldu. Biz dört kişiyiz dedi. Bu kadar adayı dört kişi temizleyebilir mi? Sadece soruyorum. Lütfen siz ilgilenin.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Büyükada'daydı bugün. Hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı.
Hani dediniz ya ben dolaştım diye. Siz geleceğiniz zaman demek ki ada temizlendi.
Ada sakini bir kadın sokaklarda yapılan temizlik işlemlerinin yetersizliğinden yakındı. O anlar kameraya yansıdı.
Dedim ki neden temizlenmiyor? Verdiği cevap şu oldu. Biz dört kişiyiz dedi. Bu kadar adayı dört kişi temizleyebilir mi? Adayı dolaşıp bunu görev edineceğim. Fotoğraflayacağım. Hani dediniz ya ben dolaştım diye. Siz geleceğiniz zaman demek ki ada temizlendi. Ama ben bu adada yaşıyorum ve ada temiz değil. Sadece bir soru sordum. Dört kişi koca ada. Siz düşünün.
Tepkiler peş peşe geldi. İlaçlama yapılmadığı için ada halkı sivrisineklerden de rahatsızdı.
Başkanım bile ilaçlanmanın artmasını rica ederim. Sivrisinekten geçinemiyor.
Eleştirilere yanıt vermek yerine bakacağız diyerek geçiştirdi İmamoğlu. Programını kısa kesip oradan ayrıldı.
Dört kişi koca ada. Siz düşünün.